Çoğumuzun çocukluğunu ve gençliğini geçirdiği, arabasını ağaca çarpması, amcasına yaptığı kışkırtmalar, bir yandan ekip arkadaşları ve aşk hayatı derken bu adamı bitirdiler. Enes neden YouTube kanalını sildi? Gelin birlikte bakalım. İlk olarak Instagram'daki yayınladığı fotoğrafları zaten bilirsiniz. Bu fotoğraflar onun için anlamlı olsa da bizler için aynı anlamı taşımıyor. Her ne kadar da bu fotoğraflar psikozu andırıyor gibi görünse de bu durum psikozdan farklı bir durumdaydı. Hiç kimse Enes ile gerçek ilişkiler kurmuyordu. İnsanların amacı yalnızca prim yapmak ya da iş odaklıydı. Ancak Enes'in beklentisi tabii ki bu yönde değildi. O aradaki soğukluğu her zaman Enes hissediyordu. Başlangıçta bu durum ona ağır gelmiyordu. Fakat zamanla takıldığı arkadaşlarının gerçek yüzünü görünce o işler öyle olmuyor dedi. Asıl sorun ise burada başladı ve şu an gördüğümüz Enes ortaya çıktı. Tabi parası bitti diyenler oldu. Ancak Enes 2 yıldır video paylaşmamasına rağmen çoğu aktif kanaldan daha fazla kazanç elde ettiği doğru. Enes'in kazançtan anladığı şey para değildi. Onun için dostlarının samimi olması ve yanında bulunması daha da ön plandaydı. Buna kötü gün dostu da diyebiliriz. Ancak Enes'e hiç kimse sorunun ne, gel konuşalım ya da çözelim gibi bir soru yöneltmediği için insanlara olan güveni her geçen gün daha da azalıyordu. O zaman Enes ne demiş, gelin bir birlikte bakalım.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var ve bu hoşuma gidiyor bunları paylaşmak ve eğleniyorum. Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken kaderi yaşamak istemiyorum biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli bir kulağımdan sürekli şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap diyen insanlar sıkıcılar. Ben eğleniyorum. Hayal dünyamda güzel bence.
Enes'in bu sürece bir anlam yüklediğini zaten biliyoruz. Ancak biz bu açıdan bakmayacağız. Asıl sorun ise şuydu. Enes artık kendisine dayatılan hayatı değil, kendi hayatını kendi kurallarıyla sürdürmek istiyordu. İçerik tarzı açısından da bu konuyu değerlendirebilirsiniz. Yaşanan bu olaylardan sonra Enes'in kanalını silmesi herkes tarafından zaten garip karşılanmıştı. Enes'i ne kadar takip edersiniz bilmem. Zaten bu videoyu izliyorsanız Enes'i de zaten biliyorsunuzdur. Fakat onun neredeyse her videosunu izlemiş biri olarak çocukluk anılarımın bir kısmının boşluğa atılmış gibi hissettim. Çünkü o YouTube'un Türkiye'de bir meslek haline gelebileceğini kanıtlayan ilk kişilerden birisiydi. Tabii ki Enes'e psikolojik olarak destek verilmediği her geçen gün durumunun daha da kötüye gittiğini zaten biliyoruz. Ve bir kez daha YouTube'da içerik nasıl üretilir, YouTube'un ne anlama geldiğini bize gösterdiğin için sana teşekkür ederiz Enes. Bir devrin de sonu böyle oldu.